Merhabalar, Lezzetli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için kış aylarında yapabileceğiniz hem vitaminli hem de lezzetli bir çorba hazırlıyorum. Bir adet havucu iri iri doğruyorum. Ardından patates, domates ve kuru soğanı da aynı şekilde doğrayarak tencereye alıyorum. Bir adet kalçalı butu önceden haşladım, suyunu süzdüm ve tavuğu kenara aldım. Tencereye malzemeleri ekleyip 2 diş sarımsağımı da ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuzu ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla zerdeçal ilave ediyorum ve bir miktar da karabiber ekliyorum. Baharat ölçüsünü damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tavuk suyunu da tencereye ekliyorum. Üzerine de 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edip ocağa alıyorum. Sebzeler yumuşayana kadar yaklaşık bir 15-20 dakika orta ateşte pişiriyorum. 1 litre su ilave etmiştim ve sebzelerim yeteri kadar pişti. Hemen çorbayı blenderdan geçiyorum. Tavuklu sebze çorbamda kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Çorbamız bu şekilde pürüzsüz bir kıvam haline gelmeli. Haşladığım butu didiklemiştim. Onu da çorbanın içine ilave ediyorum. Karıştırıp bir 5 dakika daha orta ateşte pişiriyorum. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz arkadaşlar. İnce doğradığım maydanozu da üzerine serpiyorum. Ocağı kapamadan yarım limon suyunu da çorbaya ekliyorum. Çorbamızın kıvamı bu şekilde ve artık ocaktan alıp servis yapabiliriz.
Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Kış aylarında içinizi ısıtacak ve vitamin dolu bir çorba hazırladık. Deneyecek olanlara şimdiden şifa olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.